Bak bunları var ya, buraya getirdiğimde küçücüklerdi. Ya senin derdin de bir ayrı ya. Ne yapayım ya? Ne yapayım? He? Ne yapayım onu söyle. Ama yani sen ısrar değil ki. He. Bak bu zor durumda. Ta bunu daha da bulduk geldik. Allah. Ha, önüme durur. Benden başka kimseyi sevmez bak. Şu tarafa geçeyim bak. Şu tarafa geçeyim bak. Bak. He. Gel. Gel bakayım. Ne yapıyorsun? He? Bak. Gel. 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 <laughs> Şöyle şansı varsa. He. He. Gelir yanıma. Çok şükür Allah'ım sana çok şükür. Alıştı. Binlerce şükür. Milyonlarca şükür. Milyonlarca şükür. Milyonlarca şükür. Milyonlarca şükür. Allah'ım sana milyonlarca şükür. Ya işte hani he. Bunu var ya, bunu tanıyan var mı? Bu hıyartolardan. <laughs> Bunu araba çiğnemiş, bunu sanayide. Anladın mı? <laughs> Tamam, seni seveceğim. Bunu sanayide çiğnemiş. Geride gitmiş arabanın altına yatmış. Şu kadardı. Nasıl korkmuş, nasıl korkmuş. Kliniğe götürdüm. Bunun ayağının biri kırıktı ama hangisi bilemiyorum şimdi. Eskilerini bulursam paylaşayım. Ondan sonra neyse <laughs> yaptık. Oradaki ablasıyla oynadı. Parklarda falan oynadı. Oynadı, oynadı, zıpladı. Ama yuva bulamadık. Bulamayınca ne yapacağız? Ama var ya burada gece gündüz peşimde. Burada var ya beni bir dakika bırakmaz. Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Bazen ta karşıya gidiyorum. Ta karşıya geliyor. <sighs> Çok seviyorum beni.
Düğmeni öt düğmeni. Heh. Çok mu seviyorsun beni? Heh. Yorulduk bugün. Bugün cumartesi. Oğlum dur lan, beni de kaçtıracağınız. Şu an sevindim arkadaşlar. Çok şükür. Oğlum beni kaşındıracağınız lan. Heh. Heh. <laughs> Seviyor musun beni? Halime'yi tanıyor musun sen? Halime, Halime. Halime bilmiyorum sana aşık mı olmuş, ne olmuş? Gece gündüz seni soruyor. Nerede benim aşkım diyor. İşte ha Halime. Halime onu görmeye geleceğim diyor. Ha. Beni görmeye gelen hiç yok. Öyle seni görmeye geliyorlar kuzum. <laughs> Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Hepsinin ayrı sıkıntısı var. Hadi görüşürüz Halime. Şu da sıkıntılı. Bu da Yasin gidecek diye sıkıntılı. Gece gündüz peşimde. Bu da bilmiyorum ki ya. Hadi bakın ben de yavaş yavaş kaçayım. Behlül ne? Abo! Don düşmüş, dur hele dur. Abo! Abo. Kalk da gideyim, kalk. Kalk. <laughs> Götürdüler ya. O küçük şeyi götürdüler. Ne yapıyorsunuz? Bunun kardeşiydi. Şey, tilki yavrusuydu. Gel. Abo, su bitti. Dur. Dur. Gel. Dur. Hayır, hemen su içmek yok. Önce bir yıkayacağız, tamam mı? Tamam, bir yıkayacağız. Şu var ya, ne kadar iyi, bunun kardeşiydi. Bunu da götürdüler. Heh.
Dur kızım, korkma. Hı. Korkma, gel. Gelin. Hı. Dur, çekilin bakayım. Abo. Dur kızım, dur, dur. Dur kızım, bir yıkayayım da ondan sonra dur. <laughs> Yıkadım, susamışlar. Yaratana kurban olduklarım. Heh. Hı. Dur. Bunları birazdan yıkayacağım arkadaşlar. Şşt. Bu tavuklar komple buraya inecek. Dur kızım. Dur. Hı. Nasıl? Tertemiz oldu mu içi? Aferin. 10 puan bana. Dur. Dur. Dur bakayım. Dur, dur, dur. Hepinizin karnını doyuracağım. Hepinizin karnını doyuracağım. Küçücüktü ya. Allah Allah. Öldürmeyen Allah. Gel bakayım. Ha, bugün gel gel. Bugün tavuk buraya yetişmediği için yaş mama ziyafeti. Gel. Hı. Toparlayacağız arkadaşlar. Hah. Hı. Gel. Hı. Tavuk. Hı. Bismillah.
Hı. Hı. Pizza mı yapacaksın lan? Heh. <laughs> Yıkadık. Hı. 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 Nerede senin arkadaşın? He? Yerde? Gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum. Nasılsın? He. Arkadaşın nerede? Kayıp mı?
Baba.
He.
Baba.
Nerede arkadaşın? Gel. Gel oğlum. Gel. <laughs> Gel. Korkma gel. Gel. Ne oldu? Arkadaşın kayıp mı ettin? Gel. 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 Birkaç gündür yoktu. Gel. Ne oldu? Heh. Gel. Gel.
Efendim oğlum. Gel. Mesela Ömer'i ilk defa görüyor. <laughs> Karnlarını doyurdum ama bugün giremiyorum oraya. Ne yapıyorsun sen? İyi. Gel gel gel. Gel gel gel. Demek ki 3 taneymiş. Gel. Ne gördünüz? Bugün gelemiyorum oraya. He. Ay Allah'ım. Bu bir ayağını ağrıtmış herhalde. Dur oğlum. Gel. Nereye döksek bir yer? Anneyi doyurduk arkadaşlar. Ne oldu? Gel. Gel annem gel. Anneyi doyurduk. Hatırladınız değil mi? Yavrulardan ayırdığımız anne. Gel. <laughs> Yerleri iyi. Gel, gel. <laughs> Efendim oğlum. Ne? Ne oğlum? Ne oldu? Heh. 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 Hı. Efendim oğlum? He. Yatayım. Ne oğlum? Oraya gitmeyelim oğlum. Ha tamam buldum. Şuradan girerim. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Anacığım görüşürüz. Ben olurum sizi yaradan. Allah'ım kimseyi anayı yerden yere anadan ayırmasın. Ama bunun biri yok. Efendim oğlum. Gel ayağına bir şey oldu senin, gel bakayım. Bugün pazar. Hı. Getir. Çıkar bakayım. Gel arabaya bakalım da. Ha. Dur. Geçti mi oğlum? Gel.
Tabii Ömer <laughs> ayak bağı oluyor. Hani uzak gideceğiz. Sabah yakalandık. Saat 7'de kalkıyor. He, ne diyorsun oğlum? Gidelim mi? Var mı bir diyeceğim bir isteğin?